Amasya'dan merhaba sevgili silah sever dostlar. Şimdi sizler için inceleyeceğimiz tüfeğimizi hemen şöyle biraz yaklaştırıyorum. Kamera sabit. Şöyle meneviş bir horozlu çifte şöyle. Arka tetik solu, ön tetik sağı. Ön tetik ilk atılması gereken namlu. Sağ namlu birazcık geniş olduğu için bak şurası şöyle. Altı böyle. Bak şu açarken de şuradan kırıyoruz arkadaşlar bunu. Şöyle kırdım mı parmağınızı dışarı doğru gittiğimiz zaman kırılıyor. Buradan açılıyor. Bak şuradaki deliklerin de kilitlediğini görebiliyoruz. Şöyle yaptığımız zaman şu alt damaktan kilidi kapatıyor arkadaşlar. Bu çok eski bir tüfek. Evet. Böyle bir tüfek. Tüfeğimizin üzerinde S T Jeffery and Sons diye yazıyor arkadaşlar. Çok eski bir İngiliz tüfeği diye biliyorum. Jeffery and Son. Tüfeğimiz bu şekilde bir çifte. Ceviz bir dipçik, ceviz bir el kundağı, yine yakma menevişli. Bunlar e, sonradan yapılmış ancak namlu içine dokunulmamış. E, tüfek güzel bir revizyon yapılmış. Hani bir daha burasında pasmas bir şey olmasın diye. E, bu şekilde yine şuradan çukurbant bir çifte. Bu tüfek yanlış bilmiyorsam yetmiş iki buçuk santim namlusu vardı herhalde. Ölçtük geçenki videomuzda da, bunu inceleme videosunda. Yine on iki kalibrelik bir tüfek. Şöyle on iki kalibre boş kovan. Bu yırtık. Hemen değiştireyim şöyle. Bak şöyle on iki kalibre. İki tane kovanı koyuyoruz buraya arkadaşlar. Kapattık. Horozları kaldırdık. Yüze gelmesi çok güzel. Çektik patladı, çektik patladı. Sonra şuradan kırdığımız zaman şöyle fişekleri geriye veriyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu bu şekilde bir çifte. Şöyle görünüyorsa namlu içleri de böyle tertemiz. Namlu içlerinde herhangi bir işlem yok. Tüfek böyle çok eski ama çok da güzel kullanılmış. Hani sağlam bir çifte. S T Jeffery and Sons. Bir araştırdım böyle sanki oradaki bu eyaletlerden sorumlu e, senatörlerden birine yapılmış gibi bir yazı okudum ama o mu bu mu değil mi? Tam onu tam bilmiyorum. Şöyle altında küçük küçük işlemeleri de mevcut. Çok güzel bir yakma meneviş yapılmış şöyle. Şöyle bir tüfek. Jeffery and Sons çifte. Ucunda herhangi bir şey yok. Ama uç namluların uçları kağıt gibi ince. Yani böyle ne diyeyim güzel bir yakması olduğunu düşünebiliriz arkadaşlar. Ama henüz dediğimiz gibi şey yapmadık. Herhangi bir atış yapmadık. Yine sökerken de bunu şuradan direkt çekiyorsunuz çıkıyor. Bu birileri gibi bir yerine basma mahma düğme yok. Şöyle de sıktığımız zaman yerine geçiyor arkadaşlar. on iki kalibre yine yetmiş ama bunun bir özelliği monoblok namlu. Yani şurada kesme, ekleme ya da ek bir namlu boğazı yok. Fişek yatağı monoblok. Boydan boya tek parça çelikten yapılmış. Tüfeğimiz bu.